Herkese merhabalar. Şimdi bugün akşamüstü tekrar Cunda tarafını gezeceğiz. Orayı gezmeden önce de çocuklar için burada bir oyun alanı varmış. Hem restoran hem oyun parklarının olduğu bir alan. En azından dinlene kadar vakti harcamak için oraya gidiyoruz. Çünkü bugün hava çok serin. Denize girilecek bir ortam yok yani. Denize girip de çocukları hasta etmeyelim diye öyle bir çözüm bulduk. Şimdi Ayvalık'taki o mekana gideceğiz. Bakalım inşallah anlatıldığı kadar güzeldir. Hadi. Burası Mutluköy. Mutluköy'deki bu kahvaltı, doğal yaşam alanı gibi bir bölgeye geldik. İnsanlar hem kahvaltı yapıyorlar, hem restoranlar var, hem çocuk oyun alanları var. Bir gezelim bakalım ama hava çok serin. Buralar zeytinyağı sıkım ve depolama alanları. Tekrar merhabalar canlar. Hala Mutluköy'deyiz. Burası böyle kurulmuş mini bir tesis gibi aslında, gezince fark ettik. Yani aşağıda pansiyon var. Bir tek kötü yanı havuzu sadece pansiyon müşterileri kullanabiliyormuş. Biz çocuklar da kullanılabilir ümidiyle buraya gelmiştik. Ama olmadı. Kahvaltı yapanlar var. Yukarıda bir terası var. Çocuklar için çocuk oyun alanları var. İşte bisiklettir, kaydıraktır, o tarz yerler var. Ee, kahvaltısı olabildiğince güzel gözüküyor. Oo. Ayrıca zeytinyağı almak isterseniz veya zeytin almak isterseniz zaten içerisi zeytin bahçesi. Güzel, keyifli, böyle serin, güzel bir mekan. Ee, köyün zaten adı Mutluköy. Biraz daha buradayız. Bir, birkaç bardak çay içeceğiz. Çocuklar biraz daha böyle eğlensin. Ondan sonra Cunda tarafına gideceğiz.
Bu tatilde Küçükköy'de o kadar çok arabaya gittim geldim ki mahallelerin arasına arabaları sokmuyorlar çok fazla. Bariyer var her yerde akşama kadar. Sadece akşamdan sabaha kadar arabayı mahalle arasında alabiliyorsunuz. O da zaten çok dar yollar, çok küçük. Sürekli <laughs> arabada bir şey unutuyoruz. Şimdi de drone'u unutmuşum. Bir daha arabaya gidiyorum. Bugün özellikle burası tam meydan değil ama bir hayli kalabalık arabalardan gördüğünüz gibi meydan daha da kalabalık. Pansiyonda uyuyamadık. Niyeyse bir uyku kaçtı. E şimdi hadi muhallebi yiyelim deyince bakın burada Küçükköy'ün tam camisinin içinde avlusunda Küçükköy muhallebicisi var. Oradan bir muhallebi siparişi verdi derken birden cuma namazı sonrası işte hayır lokmacısı, pilav, tavuk pilav, ayran, aşure derken herkes bir şey dağıttı ve cami avlusu birden böyle acayip bir kalabalık oldu. Çok keyifli yani şu an herkes bir şeyler yiyor içiyor. Çok şey ya, tatlı bir e, cami avlusu yani acayip kalabalık. Sadece camiye ait değil, belediye ile birlikte işletiliyor burası. Küçükköy muhallebicisinin de muhallebileri efsane. Gelirseniz mutlaka deneyin. Fiyatlar gayet uygun. Porsiyonları da çok doyurucu. Dışarıda da yiyebilirsiniz ama sanki dışarıda porsiyonlar bir tık daha küçüktü. Ama buranın muhallebisi gayet doyurucu.
Evet, o egzama, şu sabunlarımız egzama, sedef hastalığına iyi geliyor.
Kat Bakabilir mi? Evet.
Eşim kendisi direkt döküyor şu dört sabunu lavanta cilt gözenekleri için. Bu ayvalık usulü bıttım menengiç yağı ile zeytinyağını karıştırıyoruz.
Lavantalı. Hı hı.
O da saçlı.
Şu
İstemedim.
Hayır, bir de şu reçel.
muydu? Zeytin reçeli miydi o?
O da bıttım, onu geçen sene arkadaşım.
Aynen. Reçeli eşim tadabilir mi?
Evet, tabii ki.
Ben geçen
Bu da zeytin reçelimiz.
Bir tadabilir miyim?
Tadım yapabilirsiniz. Ben de bir ikinize ortak böyle hepinize.
Hı.
Yeşil zeytini çekirdeklerinden ayıklıyoruz. İçine karanfil koyuyoruz. Portakal kabuğu. Bir tadına böyle değişik lezzet seviyorsanız kestane şekeri kıvamında.
Tadabilir miyim acaba? Evet, sen bak. Ben çok seviyorum da. Alamadım. Hı. Geçen gün farklı bir tadı var.
Ben de ben ön yargıyla ben de mesela eşim yapınca böyle
Salamurla.
Hmm.
yaklaştım ama
Değişik bir lezzet değil mi?
Çok güzelmiş ya.
güzel tadı. Hepsi kendi ürünümüz. Eşim zeytinyağlarımızı da kendi zeytinimizden toplayıp kendi fabrikamızda üretiyoruz.
Hı.
Soğuk sıkımdır. yirmi beş derecenin altında sıkıyoruz.
Ne?
Hem vitamin ölmüyor hem de beş buçuk kilo zeytinden bir kilo yağ elde ediyoruz.
Önce bir şey oldu.
Instagram sayfaları var. Ee, sipariş verebiliyorsunuz. Fiyatlar da bu şekilde. Bilginize. Kıtay Zeytincilik gördüğünüz gibi anlattılar zaten her şeyi. Ee, yağları, sabunları vesaire her şeyi kendileri yapıyorlar. Zeytin reçeli bir tane tattım ama acayip lezzetliydi. Hem çok hafif, hani böyle diğer reçeller gibi aman aman şekerli değil, değil mi? Bir de kremini Özden çok beğenmişti. Bakalım deneyelim. Dediğim gibi Instagram sayfaları da var zaten. Kıtay Zeytincilik Küçükköy. Hani oradan da online sipariş verip kapıda ödemeyle halledebiliyorsunuz. Çok da nazik insanlar. Evet, Cunda'ya geldik. Şimdi tabii düne göre bir tık daha tenha çünkü birkaç saat erken geldik. Şimdi Rahmi Koç Müzesi var, Oyuncak Müzesi. Oraya çocukları götürmeyi planlıyoruz. Kapanmadan Rahmi Koç Oyuncak Müzesi'ni bir gezelim. Ondan sonra da burada akşamlayacağız. Burası Rahmi Koç Oyuncak Müzesi ama eski bilinen adıyla Taksiyarhis Kilisesi. İçerisi müze olacak şekilde restore edilmiş. Şimdi burayı gezeceğiz. Giriş kırk T L yazıyor.
Müzede oyuncaklardan ziyade buharlı trenlerin ve buharlı otomobillerin modelleri de var. Bakın gördüğünüz gibi. Yani hem küçüklere hem de büyüklere hitap ediyor diyebiliriz. Gerçekten çok güzel eserler var ya. Geldiğim için çok mutluyum. Hani çok uzun sürmüyor turumuz ama gördüğünüz ürünler gerçekten çok güzel. Rahmi Koç Müzesi'nin hemen karşısında da meşhur papazın evi var. Bir dönem Cunda Adası'nda görev yapan piskoposların kullandığı bu ev tarihi dokusunun korunduğu söyleniyor ama hani içine tabii girmedik. Şimdi de Cunda'da yapılacaklar listemizdeki bir sonraki adımdayız. Taş kahve. Burada kahve içeceğiz. Bu hep videolarda görüyorduk, içeride böyle bıyıklı birisi kahve dövüyor taze. Ee, bilmiyorum şu an var mı ama içerisi gördüğünüz gibi tıklım tıklım. Şimdi o içeride kahve döven abinin olduğunu gördüm. Oraya doğru gidiyorum. Buna burada denk gelmek çok mümkün olmuyor bazen. Çünkü belli zamanlarda burada oluyor. Böyle kalabalık zamanlarda. Zor iş yani sıcakta. Gördünüz zaten durumu. Bunca insana kahve yetiştirmek kolay bir şey olmasa gerek. Şimdi burada kahvemizi içelim.
Evet, şöyle sizle Cunda deniz kenarında sohbete devam edelim. Taş kahvenin arkadaşlar kahvesi çok güzel. Onun dışında limonatası lezzetli. Fiyatlar da iyi işte yani bir sahil kasabasında ünlü bir yerde olması gerektiği gibi. Helal waffle yedi. Tavsiye etmem ama herkesin tattığı mutlaka bu kavun içi dondurmalar var. Biz çok artık tıka basa şiştiğimiz için hiç elim oraya gitmedi. Ama genelde herkes kavun içi dondurma tüketiyor ya da kahve içiyor. Gördüğünüz gibi içeride meşhur bir kahve döven amca var. Bütün YouTube videolarının hepsinde görmüşsünüzdür. Onun görevi tabii buranın reklamını yapmak. Ama güzeldi yani. Cunda'da yapılacaklar listemizden bir tanesi daha gitti. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Yavaştan saat böyle altıya geliyor. Hava hala aydınlık ama bir hayli acıktık. Bugün de e, yine çıkmadan adada taze balık yiyelim istedik ve ada restoranta geldik. Ben şimdi size fiyatları çekeyim. Siz karar verin arkadaşlar. Şöyle e, çupra salata kola iki yüz, işte levrek salata kola iki yüz diye gidiyor. Fiyatlar gayet bence makul bir adaya göre. Temiz bir mekan.